Evet arkadaşlar, şimdi N X komutlarından emboss komutunu göreceğiz. Emboss bizim kabartma olarak ifade edebileceğimiz e, komut olarak düşünülebilir. Emboss komutu. E, emboss komutunu kullanabilmek için istersek yüzey, istersek katım e, herhangi bir şeyle kullanılabilir. Yapısı şu şekilde çalışıyor. Emboss bizden e, bir, bir e, eğri grubu istiyor ve eğri grubunu bizim seçeceğimiz katı veya yüzey üzerinde e, belirli e, bizim belirleyeceğimiz bir offset değerinde e, kabartma şeklinde oluşmasını sağlıyor. Şöyle hemen örneğimizi geçelim. Section kısmında kesitimi seçiyorum şu şekilde. Böyle bir kesitimiz var. Emboss, Face to emboss kısmında da istersek yüzey veya e, uygulayacağımız katının herhangi bir yüzeyi, uygulayacağımız yüzeyi daha doğrusu seçmemiz yeterli bakın. Bu şekilde seçtiğimiz zaman bizim vermiş olduğumuz kesiti buraya e, kabartma şeklinde uyguluyor. Show Result tıklandığında bu şekilde e, görebiliriz. Extrude'a benziyor aslında yapı olarak. Burada kendisi direkt draft kısmı var. E, buradan draft kısmından duvarlarına açı değeri verilip değiştirilebilir. Örneğin iki derece açı veya on derece açı verilebilir. E, burada e, örneğin biz şunu yapabiliyoruz aynı zamanda. E, neler yapabiliyoruz? Şurada emboss face kısmını, burada end cap kısmında seçenekler var. E, section'dan itibaren emboss yapabiliriz veya seçmiş olduğumuz e, yüzeyden itibaren emboss yapabiliriz. Buradan bu sefer bizim miktar olarak kendimiz ayarlamamız gerekiyor. E, burada bir de distance kısmında örneğin biz on üçü seçtik veya yirmi diyelim. Tam tersi eğer e, yönünü ters çevirirsek şuradan bakın. Bu sefer de tam tersi e, çıkarma işlemi yapıyor. Eğer modelin dışına doğru modele, modele ilave, dışına doğru, e, içe doğru olursa da modelden direkt otomatik olarak çıkarma işlemi yapıyor. Burada bir datum plane'le de çalışabiliyor veya seçtiğimiz bir yüzeyden itibaren de plane e, kabartma yapabiliyor. E, şöyle yapalım. Resetledim. Şimdi tekrar örneğin tekrar seçtim. Emboss face olarak bakın bu yüzeyi de verebilirim. Bu yüzeyi verdiğimde e, tabii şimdi bana e, yapamadığını söylüyor. Buradan şöyle end cap kısmında biz düzlemsel bir yüzey olmadığı için orada embossed face'i seçmem gerekiyor burada ki hani seçtiğim emboss yüzeyinden itibaren e, vermeye başlıyor. Bu direkt dediğim gibi açı vererek başlıyor. Biz e, açıyı da yine buradan ayarlayabiliyoruz. İşte belli bir düzlemden, belli emboss face'ten veya işte section'dan seçmiş olduğumuz eğimden veya none dediğimiz zaman herhangi bir açı vermeden yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi şu şekilde yine ters çevirdiğiniz zaman yine parçadan çıkarma işlemi yapacak ve bunu yaparken dikkat ederseniz yüzeydeki form neyse o formda yapıyor. Buna dikkat edin. Komutumuz bu şekilde, emboss komutumuzda. Bir sonraki komutta görüşmek üzere.